Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı <laughs> izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız.